Şimdi böyle bir günde de yine yorumlarımı aktarmak istiyorum. Evet, e, biraz uyarıcı nitelikte de bir video olduğunu e, baştan bilerek izlemenizi istiyorum. Ve hani dolar soruyorsunuz, altın soruyorsunuz, euro soruyorsunuz. Böyle bir e, bahsettiğim enerjide bunun e, baskılanmasını, kalıcı olarak düşürülmesini nasıl bekliyorsunuz ki? Gerçi potansiyeli kadar. Şimdi büyük resme bakarsak demek ki dünya halklarını ilgilendiren, yakından ilgilendiren olayları e, kavuşum enerjisi yarından itibaren pik yaptıracak. E, şöyle bir dönüp okudunuz mu bilmiyorum, ekonomiyle ilgileniyor musunuz? Fakat e, Amerika J P Morgan'ın C E O'su kasırgaya hazırlanın diyor. Dünya hiç görmediği bir ekonomik buhranın içinde ve hani dolar soruyorsunuz, altın soruyorsunuz, euro soruyorsunuz. Böyle bir e, bahsettiğim enerjide bunun e, baskılanmasını, kalıcı olarak düşürülmesini nasıl bekliyorsunuz ki? Gerçekten çok ciddi e, ekonomik dengeleri, istikrarsızlığı, e, savaşvari söylemleri e, alaşağıya tepe taklak edebilecek bir gündemden bahsediyoruz. Ve böyle bir ortamda e, sadece nacizane olarak tavsiye edebilirim. Lütfen büyük finansal yatırımlara karar vermeden, girmeden önce bir e,